Sabır sünepelik değildir. Sabır direniştir dostlar. Bizde sabır nedense koy vermektir şeklinde anlaşılıyor. Yani yat zıbar şeklinde anlaşılıyor. Affedersiniz. Hayır. Sabır direniştir. Direniş sabırdır. Direneceksiniz. Çözülmeyeceksiniz. Koy vermeyeceksiniz. Salmayacaksınız. Dik duracaksınız. O imtihan, o bela, o musibet gelmiş sizi bulmuş değil mi? Ana mahkum olmayacaksınız. Anı mahkum edeceksiniz. Nasıl? O anda yaşananı o anda bırakmak için gayret edeceksiniz. Ana mahkum olmak ne demek? Tıpkı ipek böceği gibi kendinize bir koza örüp onu bir mezara çevirmektir. Dolayısıyla o mezarın içinde öleceksiniz. İpek böceği mezarında ölür. Ana mahkum olan ne yapar? O anı mutlaklaştırır. O an artık onun ömrünün tamamıdır. Tamamı bir ana. Peki dayanılır mı? Acıyı en yoğun yaşadığınız zamanı düşünün. Acıyı en yoğun yaşadığınız anın eğer uzatılsa, o yoğunlukta haftalar, aylar ve yıllar sürse insan dayanamaz, ölür. O acıya dayanamazsınız. Peki o zaman unutmak bir nimet oluyor mu? Oluyor. Unutmak bir nimet oluyor. O zaman sabır direniştir. Sabır yatmak değil, hazırlık yapmaktır. Sabır ana mahkum olmamaktır.